Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de aldığım Tetrix'i deniyoruz. Evet arkadaşlar, bugün hem de tamı tamına bugün Tetrix aldım ve bunun içinde dört yüz tane oyun varmış. Bir de arkadaşlar ben bunu iki yüz elli T L'ye aldım. Linke koyamam yani, linke nasıl koyulduğunu bilmiyorum yani. Yani onu nasıl koyabilirim bilmiyorum. Yani koyamayacağım. Yani bir de arkadaşlar bakın üzerine bazılarının Gomax yazmayan arıyorsun. Çünkü bazıları e, satış mağazalarından almış arkadaşlarınızdan görebilirsiniz. Satış mağazalarından aldıkları için Gomax yazmıyor. Satış mağazalarından almazsanız yani direkt sipariş edersiniz, kargolarsanız Gomax yazması lazım. Gomax yazmazsa kaliteli olur, kalitesiz olur arkadaşlar. Gomax yazanları almanız lazım, sipariş edeceksiniz. Markete gidip alacaksınız, Gomax yazmayanı görüyorum ben. Yani arkadaşımda Gomax yazmayanı gördüm, öyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar şimdi bunu hem tanıtacağım birazcık, yani ara sıra tanıtacağım. Bir de oyunları göstereceğim. En çok oyunları göstereceğim. Bilmediğim oyunları falan gireceğim. Başka ne? Aha, aklıma çok iyi bir şey geldi. Arkadaşlar ne geldi söyleyeyim mi? Bu dört yüz oyunun en son oyunda ne var? Cidden dört yüz tane ve bunun en son oyunda ne var? dört yüzün oyunda ne olabilir? Buna bakacağız. En son videonun en sonu sakın sarmayın. Videonun en sonunda buna bakacağız. Evet şimdi buradan açılıyor. Buradan arkadaşlar şimdi ben şöyle bir şey göstereyim. İki kişilik oynanıyor bu. Arkadaşlar şimdi bunu aldığımız zaman iki kişilik böyle bir kumanda geliyor. Evet, böyle bir ipi var. Evet arkadaşlar bu ipi şuradaki yere taktığınız zaman iki kişilik oynayabiliyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar buranın ses açılıyor aşağıda, buranın ses açılıyor. Ay, buranın sesi kısılıyor, buranın sesi açılıyor. <laughs> O nasıl bir cümle? Evet şimdi buradan böyle açıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Buradan tabi İngilizce seçiyoruz. Bu arada İngilizce seçmek için şöyle şöyle kullanıyoruz. Buna basıyoruz ve İngilizce seçiyoruz. Çünkü biz İngilizceyiz. <laughs> Değil mi? Her zaman İngiliz. Hello arkadaşlar. Bugün böyle bir şey. Oha lan, Mario on dört var. Bunu ilk kez gördüm. <laughs> Ben hiç böyle bakmadan direkt oyunlara gidiyorum arkadaşlar, bildiklerime. De bazen de babam falan öğretti babam da. Yani eskilerin oyunlarını oynuyoruz arkadaşlar şu an yani. Oha lan, Mario on dört var. Bunu da oynayacağız arkadaşlar. Bunlar ne, ben bunu çok merak ettim. Mario on dört ne lan? Lan ben nereye gittim? Ben nereye gittim lan? Ha şöyle tamam. Evet arkadaşlar şimdi size en çok oynadığım oyunları göstereyim. Direkt sesi falan kısacağım. Ay bir ben ses ayarlayıp geliyorum. Direkt ses ayarladım. Benim, beni duyamıyorsunuz sonra. Sonra sıkıntı oluyor. Diyorsunuz ki yani diyemiyorsunuz ben küçüğüm ya. YouTube'un neden böyle bir şey var ki? Ne yazabilirsiniz? <gasps> Evet arkadaşlar bugün böyle bir şey yapacağız. Evet, videoya geri sarıyoruz. Bugün girişe başladım. Evet arkadaşlar bugün Tetris aldım, bunu deniyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi benim en çok oynadığım bu arada oyunlar bayağı bir var yani. Bayağı bayağı var. Direkt geçmek istiyoruz şöyle. Bat. Bat. Bat bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi en çok oynadığım oyunları göstereyim size. İlk önce en çok oynadıklarımı, sonra tüm oyunları bilmediklerime bakacağız. İsmini güzel duyduklarımı. Onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce Super Mario'ya başlayalım. Ölene kadar oynayacağız bu arada arkadaşlar. Yani çok uzun bir video olacak. Yani belki ölene kadar olmaz. Çok konuştuktan üç dakika geçti. <laughs> Ee, nasıl başlıyorduk? Ha. Buradan start'a basıyoruz. Evet, dediğim gibi iki kişi oyuna bakın, iki kişi seçebiliyorsunuz. Şuradan. Bu arada böyle böyle olmuyor iki kişi seçmek için. Şuna basınca böyle oluyor. İki kişi seçilişte öldüğünüz zaman diğer arkadaşınız oynuyor. Tabii bunu takmanız lazım. Bunu takmanız lazım. Arkadaşınız buradan oynayacak. Her neyse ben direkt bir kişiyi seçiyorum çünkü yanında birisi yok. Lan. Evet arkadaşlar seçiyorum ve start. üç canımız var. Ben bunu dörde katlayabiliyorum ama katlamayacağım. Nasıl tüm gizli yerleri göstereceğim. Öyle kapatayım bence bu Mario oyununu. Abi öldük lan. Bunu saymayalım. üç canımız var. Birazdan üç canı çıkaracağım ben. Şimdi biz küçüğüz gördüğümüz gördüğümüz kadarıyla. Ben bu arada arkadaşlar sizin gördüğünüz ekrandan bakıyorum. Yani telefon ekranından. O yüzden yani zor oynuyorum şu anda. İlk kez böyle bir şey deniyorum. İki ekrandan oyun oynuyorum şu an. Çok değişik. Burada bir gizli yer var. Gizli yerleri göstereyim demiştim. Adı üstünde. Evet arkadaşlar şimdi burada e, baştan başlar çünkü başlarda da bir gizli yer vardı. Evet arkadaşlar böyle yaparak direkt bu bölümün en sonuna kadar gidebiliyorsunuz. Yani direkt kaleye ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Ölelim şöyle küçük küçük gidelim. Evet arkadaşlar direkt kalenin yanına ışınlanıyorsunuz. Taktik bana önerilir. Şimdi bazen diyecek ki silahı alamayacağız, silahı alamayacağız abi, silah alamayacağım. Bu arada ben küçüldüğüm için silah gelmeyecek bana, orada armut çıkacak. Neydi onun adı işte? Mantar işte. Ya ben küçüldüm. Küçüklere öyle oluyor arkadaşlar. Yani küçü küçüğünüze göre değişiyor. Mesela büyüksünüz, buradan çiçek çıkar arkadaşlar. Yani çiçekte şey veriyor arkadaşlar, silah veriyor. Ben küçük olduğum için bana mantar verdi. Çünkü e, büyüdük. Aslında ma şey çıkıyor, silah çıkıyor. Yani e, silah dediğim şöyle. O bir tane çiçek çıkıyor. O çiçeği aldığınız zaman şuna basınca silah atıyor. Yani ateş topu atıyor. Biz geriye dönelim, ben size bir tane daha gizli yeri göstereyim. Ya da arkadaşlar burada bir gizli yer var. İlk önce onu göstereyim, sonra buraya geçeyim. Çünkü oradan buraya geçmek bayağı uzun sürer. Ben direkt videoyu kısa sadece hemen oraya gelip geliyorum. Ha bir de arkadaşlar şunu göstermeyi unuttum. Bir ilk önce şunu öldürelim sonra ölmeyelim. Ha. Bu arada arkadaşlar burada bayağı bir para var böyle. Betona basa basa. Para almak istiyorsanız oyun arkadaşlar para, parayla kapışıyorsanız bunu taktiği öneririm. Size arkadaşlar söylemeyin. Bir de bir de üstüne üstünlük bir saniye şunları bir alt edeyim. Bir de arkadaşlar burada tamı tamına bir yıldız var. Hayır, yıldız gitti. Yıldız gitti. O yıldız alınca arkadaşlar ölümsüz oluyordunuz ya.
Abi ben diğer gizlileri gösterecektim lan. Bir saniye arkadaşlar, ben oraya gelip bir dakika arkadaşlar, buradan nasıl geçeceksiniz diye soracaksınız. Şöyle e, buradan duvarı şöyle şöyle kırıyorsunuz. Buradan tuşa basılı tutarak geçiyorsunuz böyle. Tabii biraz ilerledikten sonra böyle bir yere geleceksiniz. Burada tabii ki de ne yapacağınızı göster. Artık buradan geliyorsunuz. Dur geçemedim. Heh, buradan geliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Buradan şuraya doğru zıplıyorsunuz. Bu arada çok zıplamak için basılı tutup zıplamanız lazım. Ve duvarı böyle böyle kırıyoruz ve buradan geçip rahatça geçiyoruz. Evet. Çok kolay. <laughs> Bu arada şöyle basılı tutarak şöyle koşuyorsunuz. Oy merdiven. <coughs> Asansör. <coughs> Lan. Evet, burada bir gizli yer yok zaten. Ay vardı, şu asansörden üste gidip oradan alabilirsem. Ben şimdi diğer size diğer gizlileri göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan şuna basıp diğer gizlileri göstereceğim. Yani can almak arkadaşlar. Mesela bizim üç canımız var ya, dört cana katlamayı göstereceğim. Bir yerden dört can alabiliyorsunuz. Evet şöyle mantarımızı alalım, büyüyelim. Hayır. Hokus pokus pot. Hiç uğraşamam vallahi. <laughs> Evet geri alalım şunu. Hiç uğraşamam. Oradan küçükken git, sonra oradan silah alma. Burada o gizli yer şuradan e, kısa yoldan istiyorsun. Şuradan eğilerek geçiyorsun. Şuraya eğilerek elimi şuna basılı tutun. Ama ben size can alma taktik. Evet. Burada bir gizli bir yer var. Buradan bu mantarı yediğiniz zaman dört canınız oluyor. Şöyle göstereyim. Mesela arkadaşlar ben şu an öldüğüm zaman üç canım olduğu için iki tane can olması lazım ama artık bizim dört canımız olduğu için üç canımız oluyor. Evet arkadaşlar, böyle bir şey de var. Bu arada Mario oyununda ben başka gizli yer bilmiyorum ya. Bir aklıma bir geçireyim. Ha var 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 var. Ben orada öldüğüm için gösteremedim arkadaşlar. Ben oraya geri gidip geliyorum hemen. Bu arada arkadaşlar şunu göstereyim. Silah nasıl alınır diye soracaksınız. Şunu şuradan kırdığınız zaman böyle bir çiçek çıkıyor. Bu çiçeği aldığınız zaman artık bakın buraya basın silahınız oluyor. Sadece tıklıyor. Bir de bu, buna basın iki tane atıyor. Bunu gösterdiğime göre o kaleye gidiyorum. Bakın şu kalede bir tane daha gizli yer var. Oraya yaklaştık. Evet arkadaşlar, buradan gizli yerden geliyorsun. Buradan asansöre atlıyorsunuz. Şimdi daha yaklaşmadık arkadaşlar. Şimdi buradan asansöre atlayıp buradan gitmeniz gerekiyor ama aslında buradan gitmeyeceksiniz. Buradan gittiğiniz zaman buradan gidiyorsun gidiyorsun gidiyorsunuz. Ve size bu kadar kapı çıkıyor. Bunlardan birisi seçiyorsunuz. Bu arada iş ben ikiyi seçtim. İkide böyle değişik değişik şeyler var. Üçe gideceğim bu sefer.
E tabi üç, siz böyle sıra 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 gidebilirsin. Bu arada dört can aldım. Oha lan, burası neresi? Ya böyle tuhaf tuhaf haritalara gelebilirsiniz. Lan uçan şeyler ne? O kadar bunlar ne lan? <laughs> Çok değişik. Ama çiçek, bu çiçek ne işe yarıyor? Ağlamıyorum. Aldım. Hop, ne işe yaradı bu, yaltı yaramadı. Şu bitkiyi öldürebilir miyiz? Bitkiyi ölmek istemiyorum. Hop, bitkiyi öldürdüm. Bitki artık yaşamıyor. Bitki diye bir şey yok orada. Ay şey, onu da öldürdüm. O kadar bu çikolata dünyası gibi bir şey. Çikolata dünyası gibi bir şey. Arkadaşlar burayı boş verelim. Ben direkt diğer gizlere gideyim. Ne kadar gizli var. Bu arada başka gizli yer yoktu. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir oyun, oyun önereceğim. Bu hem iki kişi çok güzel oynuyor arkadaşlar. Bu böyle öldüğünüz zaman bakırız oluyor falan değil. on dokuzuncu numara Snow Bears. Buna direkt start'a basıyorsunuz.